Bafra55.net olarak Teyfik Günday Ev Dekorasyon'dayız. Teyfik Günday Ev Dekorasyon diyorum çünkü patentinizi aldınız. Bundan sonra Teyfik Günday Ev Dekorasyon şeklinde gidecek.
Evet.
Türk Patent Enstitüsü'nden alınmış marka tescil belgesi. Bu süreci bize anlatabilir misiniz Teyfik Bey?
Kalem var.
Vallahi baştan beri biz işimizi bildiğiniz gibi hakikaten bir ciddiyet içerisinde yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi benim 105 TL
Ev dekorasyonu, iş yeri dekorasyonu gibi konularda bizim epey faaliyetlerimiz oldu.
para var. 115 lira.
Daha sonra biz bu faaliyetlerimizi hani bir tescilleyelim dedik.
Param fazla olmuş. 100 değil mi?
Hani nasıl tescilleyelim?
100 olacak mı?
Yaptığımız işin kalitesini göstermek için böyle bir tescile başvurduk.
110 olmuş lira.
Biz bu tescili yaparken kendi ismimiz adı altında ev tekstil, ev dekorasyonu ve iş yeri dekorasyonunu yapmamız konusunda birkaç tane yaptığımız yerleri de örnek göstererek bu işe giriştik.
Bir şey var. 400'e yemek ödeyeceğim.
Ve daha sonra kendi isim, bizim biliyorsunuz iş yerimiz Günday Hediyelik olarak devam ediyordu.
Şimdi bakın ben bunu nasıl ödeyeceğim anlatıyorum hemen. Size ben 400 lira Mart ayında karttan tek ödeyeceğim.
Günday olarak alamadık ama çok da güzel oldu. Teyfik Günday dekorasyon olarak aldık. Logomuz da zaten ev dekorasyonu gibi geçerli oldu.
Yani 400 liraya yükledim ya.
O da gayet hoş oldu aslında.
Şimdi tabii bu marka tescil belgesi alınıyorken örnek verilen birkaç ürün var ve patentini aldığınız, sadece sizin yapabileceğiniz ürünler var.
Yani şöyle olacak. Bunun 300 lirasını ödeyeceğim. Yemek takımının 300 lirasını ödeyeceğim. Bunun tamamını ödeyeceğim. Yani 400 lira ödemiş olacağım.
Bunlar da sanırım şu an önümüzde gördüğümüz ürünler.
Sen geriye bir ayar çekerim.
Şimdi evet.
Bunları anlatabilir misiniz?
Şimdi biz dekorasyon konusunda aldığımız patent ayrı. O zaten o belgesi de elimize geldi. Ötekinin de Bafra ile ilgili Bafra'nın ileri gelenlerinin, işte bu kaymakamımız olsun, belediye başkanımız olsun, bizden Bafra ile ilgili çalışmalar istemişlerdi. Yedi Kemer dergisi olarak da biliyorsunuz siz bana o konuda bayağı bir yardımınız oldu. Bayağı bir desteğiniz oldu sizin de, sağ olun. Bu arada hemen yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Bu Bafra ile ilgili değişik çalışmalar yapmıştık. Fakat biliyorsunuz taklitçi bir toplum olduğumuz için biz çalışmaların ürünleri ürettikten sonra ürettiğimiz ürünlerden, o fikirlerden hemen kopyalanıp daha sonradan birer ikişer tane bile üretilebiliyordu. Biz bunların önüne geçmek için Patent Enstitüsü'ne başvurduk ve Kızılırmak Deltası'nın üzerindeki ürünleri, yani üzerindeki yerleşim yerlerini,
Olsa iyiyim. Geliyorum, çıktınız mı yola? Ne kadar var soralım?
Yapıları, yerleşim yerleri.
Kemal abi orada mı?
tarihi ve kültürel değerleri olan yerleri bir araya getirdiğimiz şu temaya, yani şu temaya bir patent istedik.
Tamam, 180'dir alırım.
Hani biz bunu yaptık, bunun patenti bizde olsun dedik.
Ha, 125 20 lira. Ben 5 mi
Bunun için bir patent istedik.
120 al o zaman.
Patent Enstitüsü de bunu inceledi.
Ben geliyorum şimdi. Tamam, sen de.
6 ay şeyde kaldıktan sonra, askıda kaldıktan sonra geçenlerde yazısı geldi bize. Bunun da şeyi çıktı. İsim tescili çıktı. Çok yakında belgesini de yayınlayacağız zaten, derginiz aracılığıyla gösteririz.
Bununla alakalı patent süreçleri de tamamlandı.
Evet.
Güzel bir tasarım, güzel bir iş. Şimdi Burada biz mekanı gezdik. Şu an belki izleyen arkadaşlar göremiyor ama mekanda gayet güzel ev dekorasyonu için eşyalarımız var. Sizin her yıl sanırım geleneksel ya da geçen sene başlattınız diye hatırlıyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile alakalı programlarınız oluyor.
Evet.
Bu yıl da gerçekleşecek bir programınız var mı? Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi çok teşekkür ediyorum. Ben onu unutmuştum. Siz yardımcı oldunuz. Şöyle söyleyeyim. Biz geçen sene değil, ondan önceki sene çok ufak çaplı Dünya Kadınlar Günü'nde dükkanımıza gelen, yani iş yerimize gelen bayan müşterilerimize karanfil ikram şey yapmıştık, dağıtmıştık. Hani bir güzellik olsun diye. Sonra geçen yıl aklıma bir fikir geldi. Biz çeşitli defalar İstanbul'a gidiyoruz. Ürünü alırken bize ürünü satan kişiler branşlar düzenleyip orada bize bir şeyler işte gösteriyorlar, tasarımları gösteriyorlardı. Neden bunu ben de burada yapmayayım dedim. Geçen yıl yaptım. Çok güzel tepkiler aldım. Bu yıl bunu hakikaten geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz. Bu ikincisi olacak brunch adı altında. Geleneksel hale getirip Allah izin verirse bu sene kendileriyle de görüştüm ama henüz daha bir cevap alamadım. Kaymakam Bey'in, Sayın Belediye Başkanımızın ve değerli eşlerinin eğer gelirlerse ilçe savcımızın falan gelmesini isteyeceğim kendilerinden. Bunların salı günü. Bu arada biz bu brunch'ı hafta sonunda memurlar yararlanabilsin diye 5, 6, 7 ve 8 Mart tarihleri olarak yapacağız. 4 gün içerisinde. Bu 4 gün içerisinde iş yerimizde gelecekler, gezecekler, pastalarını yiyecekler, çaylarını, böreklerini yiyecekler. Alışveriş yapacaklar, yaparlarsa. Ve bu arada şunu da söyleyeyim, en önemli şey o. Özellikle mutfak gruplarında tamamıyla zaten az önce geldiğiniz zaman siz de görüyordunuz. Barkod fiyatlarımızı sadece aldığımız fiyatlara indirdik. Bu seneye özel ve Mart ayına özel 10 liraya aldığımız ürünü 10 liraya satacağız. Bir aylık böyle bir kampanyamız var. Hani öyle %50, %60 falan indirim yok. Maliyetine satış yapacağız. Dekorasyonda da olacak ama mutfakta daha çok. Çünkü bayanlar mutfakta daha çok ilgili oldukları için mutfağın üzerine gittik. Bu avizelerde olacak. Dekorasyonda olacak. İşte mobilya grubunda olacak. Birçok grupta yapmaya çalışacağız.
5, 6, 7 ve 8 Mart, bunu bilerek tekrarlıyorum.
Doğrudur. Evet.
Hani bu yayınlandığında ilgili kişiler buna idrak etsinler.
Hı hı.
Bununla alakalı bir davetiye yaptırımınız oldu mu? Bu belli bir kitleye gidecek mi?
Şimdi
Bunun hakkında da küçük bir bilginizi alabilirsek.
evet, ben bir de şey başlattım Bafra ile ilgili. Eğer müsaade ederseniz 2 dakika onu söyleyeyim.
Tabii ki.
Biz Bafra'da Müşterilerimize el ilanları dağıtıp, affedersiniz kapıların önüne atılıyorlar biliyorsunuz yerlere. Yerlerdeki o el ilanlarını bayanların o tozlu yerlerden, o kir yerlerden alıp okumasına ben çok taraftar değilim. Dolayısıyla müşteri kartı oluşturdum. Benden alışveriş etmek isteyenler, benden bilgi almak isteyenler, benden indirim haberlerini almak isteyenler, değişik zamanlarda sürpriz bir şekilde, çok özür diliyorum, Teyfik Günday Dekorasyon'dan hediye almak isterlerse, doğum günlerinde, evlilik yıl dönümlerinde böyle bir kart oluşturduk. Bizim bu kartımızda dolduran her müşterimize yıl içerisinde çekiliş yapıyoruz. Değişik zamanlarda değişik hediyeler geliyor. Bu yıl yılbaşında 3000 kişiye yeni yıl hediyesi verdik bununla ilgili olarak. Bunları çeşitli firmalardan hediye de alıyoruz. Kendimiz de veriyoruz. Şimdi bizim burada kayıtlı şu anda 2500 tane kaydımız var. Onlara zaten mesaj olarak ceplerine göndereceğiz. Bir de davetiye bastırdık. Bu davetiyeyi de genelde kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan bayanlara, çünkü ev ev gezip herkesi rahatsız edemem, evlere davetiye dağıtamam. Evlerdeki hanımefendilere, çalışmayan ev hanımlarına sizlerin sayesinde ulaşmaya çalışacağız. Sizler de sağ olun, yardımcı olursanız eğer. Biliyorum ki radyonuz da çok güzel bir şekilde Bafra'nın her köşesinde dinleniyor. Radyonuzda da reklam vererek bunu bu şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Ama el ilanı dağıtıp böyle apartmanın yerlerinin önünde, biliyorsunuz o yerlerdeki o toz pas içerisinden ben bunları dağıtmanın çok fazla taraftarı değilim.
Güzel bir uygulama. Tabii davetiyelerin kamu kurum ve kuruluşlarındaki kişilere ulaşması gerçekten güzel olur.
Evet.
Umarım istediğiniz gibi ve arzu ettiğiniz gibi bir 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliği geçirirsiniz.
İnşallah.
Ben verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Patentiniz için de tekrar hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani bu patentinizle birlikte birazdan bir iki fotoğrafınızı da alacağım.
Hı hı.
Bununla alakalı tabii dediğiniz gibi bizim 3 farklı kurumumuz, haber sitemiz, dergimiz ve radyomuz. Bunda elimizden geldiği kadar sizin bu etkinliğinizi duyurmak için, özellikle kadınlarımız için yaptığınız etkinliği duyurmak için özel bir çaba sarf edeceğiz. Ben teşekkürlerimi sunuyorum. Patent için tekrar hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman zaten destek oluyordunuz. Eminim ki yeniden destek olacaksınız. Çok sağ olun.